Selamlar, yeni bir brawl stars videosuna hoş geldiniz. Bugün TikTok videoları günü arkadaşlar. Ve biliyorsunuz YBC'lerin evine geldim. Bu eve gelmemin nedeni ise 1 milyon abonede Mortis'le ilgili manyak bir video çekmekti ve 1 milyon abone olana kadar bu evdeyim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde abone olursanız video da hızlı bir şekilde gelecek. Son 11.000 abone kaldı. Bu şekilde gidersek maksimum 3 güne 1 milyon abone oluruz. Bence abone olun, ücretsiz bir şey ve ben de hızlı bir şekilde gelişirim. Ben de artık 1 milyon olayım yani. Bu videoyu toplamda 50.000 like bekliyorum çünkü son brawl stars TikTok videosuna 50.000 like attınız. Bu videoya gelsin abi. 50.000 like normal 55 0 0 0 0 0. Toplamda 50.000 ediyor. Bence atın, dilenci değilim ama like'ınızı istiyorum. 1 milyon abone yolunda bana destek olmuş olursunuz ve bu şekilde videolarım daha fazla önerilir ve ben de hemen 1 milyon olurum yani. Bence like atın arkadaşlar. Hemen like, abone, bir şeyler yapın. Siz anladınız. Bu videoları TikTok'un kralı Larin'den izliyoruz. Brawl Stars TikTok videoları hashtag 210 lira arkadaşlar ve başlayalım. Evet, Akça Ağaç, Barley. Evet, çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Muslim.
Evet, bu doğru bir arkadaşlar bu arada.
Boğa burcu.
Artık boğa burcu değil.
Sebep?
Neden?
Burçlar değişti. Koç burcusunuz artık.
Ne aynı şey değil mi lan?
Aşkım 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 aşkım.
Aynı değil mi? Boğa, koç aynı şey değil mi?
Başlayacağım aşkınıza.
Lan boğa ile koç aynı şey değil mi harbiden? Aynı şey değilmiş arkadaşlar. Biraz önce Google'dan baktım, yoksa odaklanamazdım. Videoya başlayalım. Başlayacağım aşkım, terk edilmişim.
Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın?
Ha bu şey lan. Şu ATV'deki kadının şeyini sesiyle müzik yapmışlar.
18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Manyak olmuş. Bu ne lan? Ebo. Ebo. Öğrenciler. Anlamadım. Ben çok cahilim bu konularda. Manyak bir video gelecek galiba. Dostum dostum mu geliyor acaba? Öldürecek. Öldürecek. Geçmiş olsun.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Tamam, anlamadım. Doğru bilgi. Beğenin, abone olun, like atın. Size rekor çıksın. Demiş. Ah lazer geldi.
Ayıp değil mi lan? Lord Enzel'e özel niye yapmıyorsunuz?
Ali abi adamsın. Sen istersen de biz yapmaz mıyız? Bana ne geldi? Bana ne yaptınız? Lord Enzel özel. Brawl Stars'ın güzel kızları. Evet. Buraya bana teşekkürler. Ama böyle bir Mortis de koysaydınız araya ben sevinirim yani. Kız olmasa da Mortis, sadece Mortis bana. Sadece Mortis. Ben bir Mortis arayayım. Sadece Mortis olabilir arkadaşlar. Brawl Stars dişileri. Oğlum bu video inşallah inşallah sarı dolar yanarsın.
Bu cuma bir de
Oğlum niye bunları koyuyorsunuz lan bu videolara?
Sen çevrimiçi, ben çevrimiçi. Niye yazmıyorsun lan kalbimin?
Eyvah. Eyvah.
Bunu anlamadım. Bu çok saçma geldi. Bunu anlamadım. Ha sen git biz Leon'la kanka olacağız demeye çalışıyor galiba. Aa öyle bir şey, ben bunu çözemedim. Bu ne oğlum? Bu yeni çıktı herhalde ya. Her yerde bunu duyuyorum. TikTok. Ne bileyim yani trickshot, ne bileyim Fearless, bence bir şeyler daha güzel yapabilirdin.
En fazla korktuğunuz karakter kimdir?
Shelly.
Shelly, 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 Mortis.
Bana kimse paraya önem vermiyorum demesin.
Anlamadım.
Turkcell bile para yatırınca değerli abonemiz, para bitince sayın abonemiz diyor.
Jiggy Jiggy Boy yeah. Moonlight. Jiggy Jiggy Moonlight. Ama bu şarkı o değildi. Güzel. YBC vs Hayra. YBC şu an yukarıda bu videoyu görmesin. YBC bunu görmesin. YBC bunu görmesin abi. Yok bunu görmemesi gerekiyor YBC'nin. <laughs> Şu an yukarıda çağırayım mı? Yunus! Gel şu videoyu izle. Gel. Hayra seni nasıl dövüyor gel. Hazır mısın?
Ha.
Seni kesiyor.
Abi ben avans verdim çocuğa.
Bu avans mıydı?
Bu avanstı ve ben ondan sonra onu yendim.
Yendin mi?
Yendim. Onları koymamışlar.
Onları niye koymuyorsunuz?
Onları niye koymuyorsunuz? Hep böyle yapıyorlar ha.
Abi bu haksızlık.
Haksızlık. Benim ondan sonra yendiğim maçı koymamışlar. Burada bana bir şekil yaptı diye.
TikTokçular yendiği maçı koyun abi.
Siz var.
Sizi şikayet ettim. YBC'yi şikayet ettim abi. Sen gördün. Sen gördün. Bak bu TikTokçu kimse bu TikTokçu gördü bunu. Seni şikayet ettim abi ben.
Tek dileğim 2020'den sağ çıkmak.
Ne alaka oğlum ya?
Ölümle nikah gününü şaşırmaz oğlum. Allah'a şirk mi koşuyorsun? Yarra bandı.
Çek bize ammoğlu. Niye lan emmoğlu?
Çaba bizi beğenmezler emmi oğlum. <laughs> Çok güzel oldu. Eyvah. Kim yedi? <laughs> Beni koymuşlar nihayet. Eyvah. <laughs> Bunun şeyini yapmışlardı. Piper'ını yapmışlardı. YBC çağırmayacağım bu sefer. Bu sefer çağırmayacağım. Çağırmam gerekiyor. Bu sefer tehlike. Bu sefer çağırmayacağım. Ben beğendim. Güzelmiş ama YBC çağırmıyorum bu sefer. Rosa'ydı. Rosa'ydı arkadaşlar. Rosa'ydı. Ünires. KK son video çok kötü olmuş ya.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
<laughs> Niye? Niye oğlum? Niye yani? Niye? Neredesin Ali'cim?
Anne, anne kovuyor.
Anlamadım.
Colette çöp, Shelly de çöp. Shelly'nin oyundan kaldırılması lazım. Mr. P çöp değil ama Colette'in çöp olduğu gerçeğini hiçbir kimse değiştiremez. Ünlülerin oynayışı nasılmış? Ben böyle oynuyorum galiba arkadaşlar. Güzel oynuyorsam yok, öyle değilmiş. Destek atak atak. Bu ne oğlum? Shelly'ni niye çekmedi?
Gitme Gidersen ölürüm ben.
Şeyler çekmedi oyuna. Onlar bir takipçi.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen giden değil, giden seni kaybetmiştir. Hadi eyvallah.
200 takipçiden fazla olunca zaten çıkanlar üzülmüyor galiba. Ben buradan bunu anlayabildim.
Üç yanlışım oldu. Tanıdım, inandım, güvendim.
Niye, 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 niye?
Bir doğrum oldu, sevdim.
Niye?
Ama üç yanlış bir doğruyu götürdü.
Niye, niye, niye böyle bir... Abi yok, anlayamıyorum. Bu TikTok'ların benim anlayabileceğim zamanın gelmesi gerekiyor. O çok saçmaydı biraz önceki. Bu Oval BS çok biliyor bunları. Sen çok biliyorsun Oval BS.
Sihirbaz değiliz ama biz de çok şey kaybettik.
İnsanlar hep böyle.
Değişik videolar gelmiş.
Kimileri yalan, kimileri yılan.
Değişik videolar gelmiş arkadaşlar.
Çok azdır adam gibi kalan.
Ayşen, benimle evlenir misin?
Oğlum çok saçma geliyor bazıları ya.
Lady Son bulmuş.
Lan niye böyle videolar var?
Dünyamın ışığını sen saçıyorsun.
Abi bazen harbiden çok saçma geliyor. Tomar gerilir. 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 Başka haritaya geç. Başka haritaya geç. Başka bir haritaya daha geç. Oradan başka bir haritaya geç sen.
Koyarım diyecektim. Nereye gittiniz lan? Çok mu?
Yağmur yağdığında biz aşıklar için şarkı yaparız. Çok romantik.
Çok, çok, çok güzel.
Siz yağmur yağdığında romantik oldu dersiniz. Biz yağmur yağdığında garibanlar üşümesin deriz.
Oo.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Bu güzel. Bunu beğendim. Beğendim, güzel olabilir. Beğendiğim olabilir.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Nita'yı öldüreceğim aşkım orada. Nita'yı öldüreceğim. Nita'yı öldüreceğim. Ne olacak? Ne olacak? Oha, renk farkı çok fena renk değişimi oldu. Güzel oldu bu arada. Güzel bir deney bir şey olmuş orada.
Seni çok seviyorum.
Bunlar ne böyle yani?
Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım herkesi iyi birisi sandım, aklıma gelmedi kötü oldukları katlanıp.
Ben bu TikTok'u yorum yapamayacağım. Ulti şeyden korkar mısın? Evet, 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 evet. Sola git. Sola git, sola git, sola git, sola git. Ulti şeyden korkarım.
Canımızı çıkacakmış. Biz bunu arkadaşlarla oturup çok güldük.
Geri sarmış değil mi? Ama güzel olmuş. Geri sarmasına rağmen güzel olmuş. Quiz.
Çiçek çoktur ama
Gül başka, kardeş yoktur ama. Ha, kardeş başka.
Kardeş başka.
Şimdi lollipop'unu böyle atsın bir havaları anladın sen hani çok çok güzel. Manyak güzel.
Bak, ressam değilim.
Evet.
Resim çizmeyi de beceremem.
Dilencilerim ama bir like alırım bu arada.
Mutluluğun resmini çizemem. Ama bana dersen ki acı, onun heykelini dikerim.
Niye böyle bir şey yaptınız bugün? Nani yazık değil mi Nani'ye? Brawl Stars efsanevileri. Efsaneleri. Leon. Mortis'i koymayın yazıklar olsun. Mortis de gelsin. Crow yani bir karakter efsanevi diye yani bence efsane yani ne bileyim yani ne bileyim. Güzel. Yeşil. Yeşil ekran. İyi ki bu oyunda yeşil göl eklemişler. Her şeyi koydular. Bu yeşil gölü daha başka şeyler de koydular arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz ama. Burada çok kötü şeyler koydular bu yeşil göle. Vallahi bak. Evet galiba bir TikTok virüsünden sonuna geldik arkadaşlar. Bu TikTok virüsü bitti şu an. Kendinize iyi bakın. Daha fazla TikTok virüsü geliyorsa gelsin istiyorsanız bence bir like atın yani hani böyle. Ya abone olun, ben de artık 1 milyon olayım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Öpüyorum. Yanağınızı getirin. Bir sarılın arkadaşlar. Bir sarılmamız gerekiyor şu an. Gel buraya gel. Gel buraya. Bir de şöyle sarılalım.